Yani bence kafada aldatmadıktan sonra yatmışsın, kalkmışsın hiçbir şey ifade etmez. Önemli olan gönül bağıdır. Değil mi Ozan'cığım?
<laughs> Ozancığım, yerim ben o gönlü, Deryacığım, ben o gönlü çıtır çıtır yerim. Ben öyle gönül mönül anlamam. Ozan beni bir hatunla aldatırsa ikisini de elimden çekeceği var. Yani Ozan zaten ölür de ben hatun içinde bir şeyler düşünürüm.
Nasıl yani?
Çok merak ettin sen. Sen merak ettin, ben anlatayım. Ben şimdi o hatunu bulduğum yerde elimi böyle saçlarına, uzun saçlarına dolamamla beraber umarım merdivenin en yüksek tepelerindeyiz böyle aşağı kadar onu dili böyle dışarı çıkıp şiş morana kadar tak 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 aşağı kadar onu bir indiririm. İndirir indirmez de böyle mümkünse bol tırtıklı bir duvar bulup onu en sivri köşesine böyle elimin tersiyle çarpmamla beraber onu böyle tekrardan saçlarının kafasının arka tarafından tutar, kendime doğru çeker, kulağına eğilir, şöyle derim. Bana bak zürafa bacaklı şıllık. Seni bir daha nişanlımın yanında görürsem bacaklarını alır, ayırır, koparır, ağzına veririm. Gerildin sen de. Gerilmek bazen iyidir. Gevşeklik, gevşeklik. Bazen insanın başına çok kötü şeyler açar. <laughs>
İki kişilik mevzular, yepyeni maceralar. Demet Evgar ve Emre Karayel'den Bir Erkek Bir Kadın yeni yılda yeni Star'da. Ondan gözlerinizi alamayacaksınız.